Salatu vesselamu ala habibina ve nebina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Selamünaleyküm ise son öğrenciler, inşallah bugün yeni eklenen kitap parçasını anlatırım size. O da ünvanı My friends were all watching, so I didn't want to give up. Der arkadaşlarım bana bakırdı. Edebilmez idim geri dönüm av kararımdan vazgeçim. Tamam, birinci parçaya geldik burada. When I was ki özü kamildi ama ben niye etmişəm özüm parça parçaya bölmüşəm. Yani birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ile ahiri. Birinci parça nedir bize? When I was sixteen'dir. on altı yaşındayken life was great. Hayat harikaydı. I was finally part of the school basketball team and had lots of friends. On altı yaşındayken hayat harikaydı. Niha, e, nihayet okul basketbol takımının bir parçası olmuştum ve birçok arkadaşım vardı. Yani friends, friend arkadaştı. But one day, ama bir gün everything, everything changed. Her şey değişti. I was swimming in a river with my friends. Ne denir arkadaşlarım? Arkadaşlarımla birlikte bir nehirde ne yapırdık? Yüzürdük. Swimming yani yüzmek. It was a sunny, güneşli yani sunny güneşli day, sunny day. And we were all having lots of fun. Ve dir herkes çok eğlenirdi. Fun yani eğlenmek. I decided to jump off a bridge above us. Ve diri üzerimdeki bir köprü. Bridge bende nedir? Bu kelime köprü manası. Üzerimdeki bir köprüden atlamaya karar verdim. Bu birinci part burada bitti. Yani karar verdiğiniz için önü köprünün üstünden atsın. I climbed up carefully and looked down. Diri dikkatlice ne yaptım? Yukarı tırmandım ve aşağı baktım. I seemed a lot higher. That higher yani bizde yükseklik yani üskek. That when looking up from the water. Diri, diri ve aşağı baktım. Sudan yukarı bakarken göründüğünden çok daha yüksekti. Tamam, göründüğünden çok daha yüksekti. Yani kast nedir? Yani bu köprü üstüne aşağıdan bakanda deyirdi bu köprü çok yaxındı ama çıxanda üstünə ki baxanda aşağıya ama baktı çok üskək, yani köprüyle suyun arasında çok büyük bir fark var. It was a bit it was a bit scary.
Nedir burada bizde? Diri biraz korkutucuydu. Scary yani korkutucu. Ama but my friends were all watching. Ama ne dedir? Ama arkadaşlarım hepsi mənə baxırdı. Dedi so I couldn't give up now. Dedi hepsi beni izliyordu. Bu yüzden bu yüzden şimdi vazgeçemezdim. Yani geri dönemezdim. Olmazdı geri dönüm. Ayıp olurdu yani. Bu utandı yani. Ya çıxdı valla birdendi. Baxın indi nə oldu özünə. I closed my eyes and jumped. Dir ve gözlerimi kapadım ve atladım. That was the last thing I remember. Hatırladığım son şey buydu. Deri hatırladığı ola bir sual getir diri. Deyirsən Ammar'ın hatırladığı en en axir şey neydi deyəsən? He closed his eyes and jumped. En axir hatırladığı şey buydu bizde. Tamam. Hatırladığı şey buydu. Anlaşıldı? Anlaşıldı. Remember nədir? Hatırlamak. İndi gəldik üçüncü part. Üçüncü part bize nedir? Deyir, I woke up in hospital. Deyir, hastanede uyandım. Tamam. My parents were sitting next to me. Deyir, yani parents ebeveyn anlamına geldi bizde. Deyir, anne ve babam yanımda oturuyordu. My father told me what happened. Ve deyir, babam anlattı bana ne oldu. The river wasn't deep enough. Ve derin nehir çok derin değildi. Deep manası derin. And I hit the bottom when I dived. Ve nedir bizde burada? Diri ve dalış yaptığım tabana ne yaptım? Çarptım. Dalış nerede bizde? Dived. Dived manası nerede bizde? Dalış. Tamam, dalış. Ve ne oldu? Yani kast edir انه altı bottom alt manasına geldi. Tamam, yani dir çok neydi? Ee, ne çok e, pardon da e, çok derin değildi ve bittali ne oldu? Tabana çarptı. Yani denizin altına çarptı. Tamam. Burada dördüncü nedir? Diri geldi. Tamam, gayr atladı. Burada bak kanıtı getirip diye suya atladığında e, Ammar harasını incitti. <coughs> Şimdi bakalım Ammar harasını incidip. I hurt my back very seriously. Diri sırtımı ciddi bir şekilde incittim. Yaraladım. Luckily, diri neyse ki I was alive. Diri neyse ki hayattayım. But the doctor said I Might not walk again. Ve deyir, doktorlar mənə dedi, indi bundan sonra sən yeriyə bilməzsən. While my friend was talking to me. Bakın burada ne dediler? Ama doktorlar daha bir daha yeriye bilme, bilme yani daha yeriye bilmeməyimi mənə dedi. De babam o əsnada mənimlə konuşurdu. Deyir babam bax, my father was talking to me. Deyir babam bu əsnada mənimlə konuşurdu. Nedir burada? Deyir I was thinking about, about that moment and how one decision changed my whole life. Deyir o əsnada mən düşünürdüm إنه bir karar necə kamil bir hayatı dəyişdirə bilir. Necə hayatımı dəyişdirdi bir kararım. Tamam yani bir o atlamağı kastedilir. İnnedir o atlamaq bir karar idi ki atlamağına karar verdi. Dir necə changed my life. Dir necə mənim hayatımı kamil dəyişdi bir karar. Dir I decided that to do everything I could to walk again. Dir o anda yeniden yürüyebilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya karar verdim. Gelelim beşinci parça. After a few days, dir birkaç gün sonra I started doing physical therapy. Dir ne ettim? Başladım fizik tedavi almaya. The days turned into a week. Dir yani günler oldu haftalar, the week into months. Dir haftalar oldu aylar. And I was feeling very upset because I wasn't making enough progress. Tamam. Ve burada dedik haftalar aylar oldu, aylar dedik. Haftalar aylar oldu, günler aylar oldu, aylar, günler, haftalar, o hafta burada <laughs> birbirine geçti. Haftalar dedik, aylar oldu ve yeterince and I was feeling ve yeterince ilerleme kaydedemediğim için kendimi çok üzgün hissediyordum. Bakanlıkta yani ki getirse üçün diğer Ammar yani necə hiss edirdi özünü birinci terapide, o necə hiss edirdi özünü? Deyəsən he was feeling very upset because he wasn't making. Biz deyəsən necə desən he burada öz özü öz adını sələşir, amma biz cavabda bu özneləri dəyişərik çünki biz adını sələşirik. He was making enough progress. Tamam. I couldn't have ki burada tərcüməsini etdik. I couldn't have a regular life with my wheelchair. Wheelchair məndə nədir? Yəni təkərləkli sandalye. Deri tekerlekli sandalye ile normal bir hayat sürdür, e, sürebildim.
<coughs> Dir go to school, okula gittim. Hang out with my friend, yani dir arkadaşlarımla takıldım. That kind of thing, bu tür şeyler. But I wanted to stand up. Ha, ne dedi bu tür şeyler ama ben ayağa kalkmak, yürümek ve her şeyden çok. But I want to stand up, walk and more than anything, yani diri yerimekten, ayağa kalkmaktan daha çok, more than anything ve her şeyden çok, go back to playing basketball ve diri e, her şeyden çok tekrar basketbol oynamak istiyordum. Bakanlıkta getirip deyir sənə Ammar'ın istediği en çok şey neydi? More than anything neydi? O da playing ne? Basketball. Burada biz beş parçanı bitirdik. İndi gələğin bu bir parçamıza. O da altıncı parça. Geldik altıncı kıta ki bize diri. That was when the doctors told me they were trying a new technology for the patients like me. Yani xəstələr, diri mənim kimin. An exoskeleton, exoskeleton indi sən deyəsən nədir? It is a machine that needs to be worn and would help me to not only stand up. Bu nədir bizdə? Deyir, işte o zaman doktorlar benim gibi hastalar için yeni bir teknoloji denediklerini söylediler. Bir dış iskelet ki bu nədir? Dedik exoskeleton. Ee, işte baxın o budur.
Not science fiction. The Walk-On F one exoskeleton literally walks itself to the patient, wraps around their body, and helps them stand and walk independently. Look out, Iron Man.
İşte gördüğünüz kimi exoskeleton bizdə e, budur. Gələk şərhimizə. Dedik bunu ki doktorlar icad edibdi xəstələr üçün. Bir dış iskelet. O da adı nədir? Exoskeleton. Bu bu giyinmesi gereken bir neydi? Makineydi ve sadece ayağa kalkmam değil, yürümeme de yardımcı olacaktı. Deyir, yox fəqət innəmə ayağa qalxım, məlumdur, çox vadihdir, yürüməyimə də yardımcı olurdu. <clears throat> Deyir, I couldn't believe, deyir, inanamıyordum. Uh, the week after we tried it out, the feeling was absolutely amazing. After nearly six months, I was walking again. Deyir, inanamıyordum.
E, diri pardon, burada yardımcı olacaktı. İnanamıyordum. Ertesi hafta, tamam, ertesi hafta denedik. Diri e, the week after ne dedi? Dedik, denedi gözünü. His gerçekten inanılmazdı. Diri inanılmaz bir hisiydi. Neredeyse altı ay sonra yeniden yürüyordum. altı ay sonra yürüyordum. Ee, olabilir exoskeleton'ı tarif ister. O da diyorsan it is a machine that needs to be worn. İyiydi ilə təkmil edəsiniz ama şey sual da verməyiblər bizə kitap sorularında. Yedinci nedir bize? Diri <clears throat> I continued, diri başladım my uh, treatment even more motivated than before. De tedavi öncekinden çok daha motive bir şekilde devam ettim. Tedaviye daha çok diri motive bir şekilde devam ettim. Now I completely recovered. Thanks to Thanks to the amazing technology and medical professionals. Bir tedaviye öncekinden çok daha motive bir şekilde devam ettim. Şimdi tamamen iyileştim. Bu harika teknolojiye ve sağlık çalışanlarına çalışanlarının sayesinde. Uh, they believe one day exoskeletons will replace wheelchairing. Yani nedir? Diri gün gəli, özü aslında bunu doktorlar deyir, diri doktorlar e, i'tikadında indi gün gəli daha wheelchairs nədir bizdə tekerlekli sandalyeye ihtiyaç kalmaz. Onun yerine daha tekerlekli sandalye yerine ne kullanırlar? Exoskeleton. Şimdi videosunu açtım sizin için. Onu kullanırlar. Bunu getiriblər. Diri e, Ammar'ın doktoru ne zan e, ne düşünürdüler ki geleceksin? İşte bunu düşünürdüler. Diri they believe one day exoskeleton <coughs> will, affedersiniz, biraz hastayım da boğazım tamam döge. Will replace wheelchair completely. And yes, I am back to playing basketball. Tamam. Ve evet, yeniden basketbol oynamaya başladım. Yeni geldik biz e, bakanlıkta gelen sorular, tabii ne kadar öz <laughs> bakanlıkta gelmiyor ama ben böyle yazmışım ki bu suallerden bakanlıkta getirirler. Bizde birinci sual nedir? What was Ammar's life uh, like <clears throat> when he was uh, sixteen?
Why? Dir Ammar'ın hayatı, tabi Dir Ammar'ın hayatı on altı yaşındayken nasıldı, neden? Necaydı hayat? Taban dedik Ammar's life was great when he was sixteen. Dedik Ammar'ın hayatı on, on altı yaşındayken harikaydı çok. Bir sebep niçin yani dir sene why niçin harikaydı hayatı? Because he was finally part of the school basketball team and had and had lots of friends. Çünkü sonunda, çünkü sonunda okul basketbol takımı e, takımına girmişti ve birçok arkadaşı vardı. Taban biz bunu birinci kıtada aldık, birinci parçada. Bu birinci sual taban bunlar hepsi mühimdi. Gelmek ihtimali yüzde yüzdü bakanlıkta. Onu da derim size. How did Ammar hurt himself? Dir Ammar kendisini nasıl incitti? O nasıl yaraladı özünü? Hani dedik e, köprünün üstünden atladı, beli üstüne, beli incitti. İşte hata. He hurt his back seriously. E, nehre daldığında nehrin dibine çarp, e, çarpınca sırtını nehre daldığında dibine çarpınca sırtını ciddi şekilde ne yaptı? Yaraladı. He hurt his back yani belini seriously ciddi. Seriously yani ciddi. When he hit the bottom yani dibine daldığında of the river. When he dived dedik. Dived nedir? Dalıştı manası. River bizde nedir? Nehirdir. Nehre daldığında, nehrin dibine daldığında belini ciddi bir şekilde incitti. E. How did Ammar feel about his process in the uh, therapies? Why? Dere Ammar ki terapi alırdı. Hani dedim size daha buradaydı. Ee, haradaydı burada. Dedim size hani bunu sorar sizden. Dedim size diyerse daha burada cevabı. Burada. And I was feeling very upset because I wasn't making. İşte bu buradadır. Dere Ammar kendini necə hiss edirdi ki terapi alanda. Bu birinci kere ha. Yok exoskeleton'ı kullananda. He was feeling very upset because he wasn't making enough a process. Diri yeterince ilerleme kaydedilmedi. Yani yapabilmedi için kendini çok üzgün ne yapırdı? Hissedirdi. Tamam. Dördüncü sualdir. What technology did the doctors want to try with Ammar? Diri e, doktorlar Ammar ile hangi teknolojiyi denemek istedi? Nasıl dedik? An exoskeleton, e, exoskeleton pardon, exoskeleton hani ki videosunu açtım siz için. Bir dış iskelet. Why did Ammar feel more motivated to continue his treatment? Dir Ammar tedaviye devam etmek için neden Daha motive hissedirdi. Because he now because because the new technology deyir, çünkü yeni te- yeni teknoloji give him a new hope to walk again. Deyir, çünkü yeni teknoloji ona yeniden yürüyebilmesi için umut verdi. Hope nədir? Bir umut verdi özünə yeniden yürüyebilmesi için. Tamam. What do Ammar's doctors think will hope in the future? Aa, bir kez evvel dedim size ata. Burada. Abu. Abura. Diri Ammar'ın future yani gelecek. Diri Ammar'ın doktorları gelecekte ne olacağını düşünüyordu. They believe one day exoskeleton, exoskeleton will replace wheelchair, wheelchairs completely. Diri i'tikat edirdiler, yani düşünürler gün gelir exoskeleton iskeleti e, şeyin yerine geçer. Tekerlekli sandalyenin yerine geçer tamamen. Tamam. Taban bu sual cevaptı. Bizde aynı vakitte seçenek de koyuptular. Biz biz bu seçenekleri sual cevap halinde okuruz. Dünyada get, geldi seçenek getirmediler bizim için. Onda ne dağın? Belə qaldıq və biz nə dərik bu seçenekleri? Taban indi bax bunlar bu beş tane hepsi seçenekdir. Ama biz seçenek şeklinde oxumarıq özünü. Sual cevap şeklinde oxuruq özünü. Mecmua kamil Ammar'ın kıtasında neçə sualımız oldu? Orada altı, burada da beş. Etdi on bir. Çox basitdir. Fəgələk. Ammar decided to jump off the bridge because. Dedik Ammar köprüden atlamaya karar verdi. Çünkü niçin karar verdi? Çünkü istemedi rezil olsun arkadaşlarına. Muhtasar mufid. Ama cevap nerede bizde? He didn't want to feel embarrassed in front of his friend. Arkadaşlarının önünde utanmak istemiyordu. Yani rezil olmak istemiyordu. İkinci, Ammar hurt his back because. Dir Ammar sırtını incitti ya da yaraladı. Çünkü hit the bottom of the river when he <coughs> dived. <coughs> Gerçekten pardon, yani boğazım kuruyanda daha beter edir benim. <coughs> Dedik daldığında nehre dib, dibine, bottom bizde bottom bizde dipte çarptı. Dedik daldığında, dalmak dedik nerede? David nehrin dib, dibine daldığında ne etti? Çarptı. Ve belini incitti. Cevap budur bizde. Daha daldığında nehre, nehrin dibine çarptı. Daha hit the bottom of the river when he dived. Bottom dedik size yani dibi.
E, dedik de river yani nehir neye daldığında e, daldığında bak dived bizde dalmaktı. Nehre daldığında ne oldu? Dibine çarptı, belini incitti. E, vadıh oldu. Bunun daha fazla vadıh olmaz. On the day he woke up in the hospital Ammar. Diri hastanede uyandığı gün Ammar. Realize, realized how one choice could change the rest of his life. Yani Ammar uyandığı gün muhtasar mufid ne oldu? Tek bir şey, tek bir seçim hayatının geri kalanını nasıl değiştirebileceğini fark etti. Yani tek bir seçim, yani bir karar verdi ki hani karar verdi atlasın seçmeyi onun elindeydi, edebilmez, edebilirdi atlamasın ama özü atlamayı seçti. İşte onu dedi, tek bir seçim ne yaptı? Hayatını değiştirdi. Tamam, tamam. Evet, cevap bizde budur. Dördüncü. The thing Ammar most want, wanted to do was. Der Ammar'ın en çok yapmak istediği şey neydi? Wanted yani yapmak istediği neydi? Most wanted. Çok istirdi yapsın özünü. O da istirdi basketbol oynasın. Play basketball. Hani dedik yürümekten daha çok, arkadaşlarıyla gezmekten daha çok, her şeyden daha çok istirdi <coughs> basketbol oynasın. <clears throat> On the day Ammar tried the exoskeleton, he was able to. Dir Ammar dış iskeletle ki indi videosunu açtım gösterdim size exoskeleton e, iskeletle denediği gün şunları yapabildi. Neler yapabildi? Bildi ne? Yani yapabildi. Neleri yapabildi? Ki birinci denemeğidendir. Stand up and walk. Ayakta durdu ve yeridi de onuydu. Tamam. Çünkü o bir kez yardımcı olur da damarının çabalamağına bu yani yirmi dört saat oturuptu tekerlekli sandalyede ve bittali ayağındaki damarlar durur. Ve mücerred kalktı hem o iskeletin yardımıyla exoskeleton hem de nit azalatın çabalatı daha da özü başladı yermeğe. Stand up cevabınca stand up and walk. Stand up yani ayakta durmak ve bir de yermek. Taban e, bunlar kamil hepsi birinci kitap parçasıydı. İkinci kitap parçasında görüşmek üzere.